Merhaba arkadaşlar. Magazin Haberi kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile yeniden karşınızdayım. Bugünkü paylaşımlarım Abayet filmine çekilecek olan Ebru Şahin ve Birkan Sokullu'dan olacak. Partner olacak ikilinin güzel görüntülerini, mutlu paylaşımlarını kanalımda sizlere sunacağım. Ebru Şahin Hercai dizisiyle çok sevilmişti. Destan dizisiyle oyunculuğa devam eden Ebru Şahin şimdi de Birkan Sokullu ile yeni filmi çekilecek. Oyuncularımızın mutlu görüntülerini kanalımda izleyebilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Yeni videolarımda yeniden görüşmek üzere.